Merhaba arkadaşlar, Jurassic Park'ıma tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü menümüzde Jurassic World Rebirth filmine ait yedi tane basic figür inceleyeceğiz. Her defasında ayağımla kameranın tripoduna çarpmaya başarıyorum ve bütün açıyı mahvediyorum. Yine açıyla biraz oynamış oldum. Şimdi düzelttim arkadaşlar. Keyifler nasıl? Umarım iyisinizdir. Teşekkür ediyorum. Ben de çok iyiyim. Hani önceden hiç sevmediğim ama şu anda çok sevdiğim bir seri haline geldi şu basic figürler. Namı diğer Barbie kutulu figürler. Biliyorsunuz bunların ilkini bundan iki sene önce açmıştım. Barbie kutulu figür diyordum. Hatta BİM'lere mi gelmişti? Çok marketlere miydi? Ve sonra bütün oyuncakçılara yayıldı. Bir tane Spinosaurus vardı. Bir türlü bulamadım, alamadım. Bir de Dilophosaurus vardı. Almamıştım. Keşke alsaydım. Çünkü o dönemler detaylarını beğenmiyordum. Ama Spinosaurus'un geldiği seride tekrardan böyle hoşuma gitmeye başladı. Ve şimdi asıl bu seri bence daha güzel. Gerçekten bunu keyifle inceleyeceğim. Eklem yerleri hareketli ama ağızları açılmıyor. Fakat yine de içlerinde Mosasaurus, Spinosaurus ve T-Rex çok güzel görünüyor. Bakalım detaylarını videoda göreceğiz arkadaşlar. Videoya başlamadan önce ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Kanalıma abone olup like atıyorsunuz, yorum yapıyorsunuz. Ama şu yorumlardan bir vazgeçin. Abi şu Hot Wheels'ı aldım, sence değerli mi? Abi Allosaurus'u aldım, değerli mi? Yani bunu dinozorlarda da yapmaya başladınız. Arabalarda çok sık karşıma çıkıyordu. Atlattım dedim. Şimdi dinozorlarda da başladınız. Abi şu değerli mi? Arkadaşım değerli değil. Sen beğendiysen değerli. Anlatabiliyor muyum? Sen bunu bugün aldın da yarın tutup fahiş fiyata satamayacaksın zaten. Ama hepsi birbirinden güzel yani. O yüzden değerli mi diye sormayın. He, olur var mıdır, güzel midir derseniz benim için daha keyifli bir soru olur yani. Evet. Çok da bıdı bıdı yapmayalım ve incelemeye geçiyoruz arkadaşlar. Seriyi kutuların arkasındakilere göre dizdim. Fakat seride bir tane eksik var. O da bir önceki seride incelediğim için almadım. Gerek yok yani, sadece kutusu farklı, dinozor aynı. Bunlara da her zaman short video yapmak istedim ama bir türlü yapamıyorum, shorts veya reels. Zaten ekranı sığmaz. Kutular böyle uzun. İlki Quetzalcoatlus. Bakın seride burada. Pyroraptor var. Atrociraptor var ki onu almadım. Allosaurus var. Suchomimus var. Mosasaurus, Spinosaurus ve T-Rex var. Gördüğünüz gibi. Türkiye'ye geldi arkadaşlar bunlar. Nereden aldığımı sorarsanız Toy Shop'un web sitesinden almıştım. Gördüğünüz gibi Quetzalcoatlus. Bu arada bu serideki ikinci uçan sürüngen. Daha öncesinde de Pteranodon'u incelemiştik hatırlarsanız. Kutulara şöyle uzaktan bir bakalım.
Kutularda farklılık var. Ne gibi derseniz Quetzalcoatlus'la Mosasaurus'un kutuları farklı. Quetzalcoatlus'ta bir kaya parçası var. Bir tepe yani orası. Mosasaurus'ta da su var arkadaşlar. Diğerleri orman gördüğünüz gibi. Atrociraptor'unki de büyük ihtimal ormandı. Şimdi tekrar elimize alıyoruz. Bende şöyle bir manyaklık var. Bunları aldığımda ıslak mendille siliyorum. Ya şuraları bile sildim. Şuraları şöyle keşke kapatsalar. Yani kapatsalar derken böyle bir blister gibi bir şeyle kapatsalar en azından. Kutunun içine kadar silmek zorunda kalmam. Öyle bir hastalığım var. Çin'de üretilmiş arkadaşlar. Farkındaysanız bazıları Çin'de üretiliyor, bazıları Vietnam'da üretiliyor. Ona dikkat ediyorum. Burada uyarı vermiş, küçük parçalar içerebilir. Ki bunlarda öyle çok da küçük parçalar yok. üç parçadan oluşuyor. Kutu tasarımı çok hoşuma gidiyor. Yani gerçekten Rebirth filminin oyuncaklarının kutu tasarımı çok güzel. Şahane olmuş. Önce bunu açacağız. Oo, backgroundları vardı bunların. Aa, tamam, kutuyu çöpe atabilirim. Bana şu lazım zaten. Of. Short videolarda bana background çıktı. Yarasaya benziyor arkadaş. Şimdi keselim. Yani ürettikleri en iyi basic figürlerden birisi. Şunları hemen şuradan alalım. Vallahi bu çok iyi oldu ya. Bu backgroundlar benim işime yarayacak. Ya basic figürleri ben herhalde gerçekten toparlayacağım. Hatırlıyorsunuzdur. Genelde Kinder videolarımın background'unda daha çok gördüğünüz. Bir de Jurassic World'un McDonald's oyuncaklarının short videolarında görüyorsunuz. Arkada background oluyor ya. Bir de bunlarda şey yok. Onda mesela böyle hedef tahtası gibi bir şey vardı. Bunlarda o yok. Bu bildiğin manzara. Çok iyi oldu bu. Yani kutusu da gerçekten aslında asılmayabilir ama ne yapayım ben bunların kutusunu? Evet. Şu anda sanki bir McDonald's oyuncağını ya da ne bileyim Kinder Sürpriz oyuncağı takacak gibiyim. Hı, nihayet oldu. Evet. Quetzalcoatlus. Bu muhtemelen kırk santim falan arkadaşlar. Bayağı büyük görüyorsunuz. Bunda ağız açılmıyor. Hatırlarsanız Pteranodon'un ağzı açılıyordu. Eklem yerlerine bakalım. Şu boyun kısmı hareket ediyor. Bir. Kanatlar hareket ediyor. Şöyle aşağı yukarı. Görüyorsunuz böyle bu şekilde dönüyor. Şöyle de yapabiliyor. İki. Ayaklar üç. üç yere hareket ediyor. Keşke ağzı da hareket etseydi daha iyi olurdu. Siyah yapmışlar ve filmde Quetzalcoatlus'a bayağı bir yer verdiler. Hatta bu Dominion filminde de karşımıza çıkmıştı ama orada çok az bir sahnede vardı hatırlarsanız. Ama bu defa buna geniş bir yer verilmiş. Ben beğendim yani o Quetzalcoatlus'un olduğu sahneleri. Sürükleyiciydi. Evet, bakın böyle hareket ediyor. Şimdi detaylarına bakacağız. Burada Jurassic World'ün logosu var. Bunlarda kilit açma olayı yok. Şurada lisans falan var arkadaşlar. Amblin'in lisansı, işte Mattel falan bunları yazmışlar. Kanatlarının altı siyah. Zaten kendisi de siyah. Şuraları da şöyle mavi gibi bir renk. Gördüğünüz gibi. Ayaklar, tırnaklar komple hep aynı renk. Biraz daha renklendirselermiş daha iyi olurmuş. Gözleri turuncu, göz bebeği siyah. Bunu beğenerek aldım. Oldukça büyük. Tavsiye ederim. Seni biz böyle koyacağız.
Serideki ikinci dinozor Pyroraptor. Dominion filminde karşımıza çıkmıştı bu. Ama e, burada çok beğenmedim. Gördüğünüz gibi kutusu böyle. Bu arada kutularının yanlarında da fotoğrafları var. Mesela bakın Quetzalcoatlus, Pyroraptor bu şekilde. Şimdi seni açalım arkadaşım. Evet. Bunlar da boyut orantısızlığı var maalesef. Pyroraptor'la Quetzalcoatlus aynı olmaması lazım boyut olarak. Onu becerememişler ama ne diyelim. Evet bakın orman. Tam da böyle istediğim bir manzara. Çok işime yarayacak ya. Gerçekten çok sevindim. Ayaklarını ters döndürmüşler. Ben bunu hep tavuğa benzetiyorum. Tüylü ya. Ağzı hareket etmiyor maalesef. Kollarını böyle tüylü yapmışlar. Vücudu da tüylü gibi. Kuyruk kısmı da tüylü. Kaç yerden hareket ediyor? Şurası bir, ayaklar iki, kollar üç. Maalesef üç tane hareket yeri var. Oldukça iri. Ayakları bayağı büyük duruyor bu arada. Şöyle. Ha bu arada şöyle de hareket ediyor. Bilekler de. O zaman dört, bir, iki, üç. Kuyrukla birlikte dört. Bunun dört yeri hareket ediyor. Kuyruk ve ayaklar, yani şu paça kısmı siyah. Suratının da şu üst kısmı siyah, geri kalan yerler kızıl. Bakın bunun da hemen ayağının altında Jurassic World'un logosu var. Kolları sağa sola açmıyor. Yumuşak plastik kollar. Vücudu sert plastik. Kuyruk da yumuşak plastik. Şurası sert arkadaşlar. Quetzalcoatlus'un da gövdesi sert plastikti. Şu kanatları falan yumuşak plastik. Yüz detayına bakacak olursak gözleri bayağı bir keskin. Şöyle ince bir çizgi yapmışlar. Siyah göz bebeği. Ama gözleri böyle sarı. Dişlek arkadaşlar. Bakın dişlerine. Bu şekilde derisi falan güzel görünüyor. Yani çirkin durmuyor arkadaşlar. Alınabilir. Bu arada arkada da önceki serileri görmeye başladınız. Bu arada bunu ben nasıl oturtturacağım? Şöyle mi? Bak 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 bak. Bu böyle tavuk gibi duruyor. Biraz şöyle yapalım. Ve Allosaurus pek çok dinozor severin sevdiği bir dinozor. Kutusu Pyroraptor'unkiyle aynı. Şuralarında orman var. Allosaur Türkçe'de o şekilde okunuyor. Şurasında bir hasar var. Kargoda olmuştu. Ee, maalesef ki Toy Shop biraz saçma sapan kargoluyor. Evet, Allosaurus. Bakalım bu boyutta Allosaurus'umuz yoktu. Bunlar kaç inç? Herhalde on iki inçti. Yanlışım varsa düzeltin. Evet. Kolay takıldı. Kendisi böyle gri, tepesi mavimsi bir renk. Çenesi hareket etmiyor. Kollar hareket ediyor. Sanki dua eder gibi şöyle yapmış. Amin yapıyor. Bakın bir, iki, üç kuyruk hem yukarı hem aşağı hem sağa sola dönüyor. üç yer ve bileklerle birlikte dört yere hareket ediyor.
Dişleri kazma gibi. Fakat keşke boyasalarmış, beyaz yapsalarmış. Bunun da gözünün dışı sarı, göz bebeği siyah. Burun deliğini yapmışlar. Logoyu da gösteriyorum. Bakın burada. Gördüğünüz gibi bu bir terapod. Bu da terapod arkadaşlar. Bunlar etçil. Bakın şuralarında şöyle dikenler var. Sırtından kuyruğuna doğru aşağıya doğru iniyor. Ayakları bakın böyle bu kadar esnek hareket ediyor. Bilekler üç yüz altmış derece dönüyor. bir, iki, üç ve şurada da var bir parmak ya da tırnak. Pençeleri de üç tane. Gördüğünüz gibi derisi falan gayet güzel bu arada. Güzel yapılmış. Allosaurus'u beğendim. Sadece ayaklar birbirine o kadar yakın ki bunları sabitlerken biraz komik duruyor. Evet. Suchomimus'u inceleyeceğiz. Bunu görünce aklıma hep Şuko geliyor. Var ya araba markası Şuko. Yani üretici daha doğrusu Almanların. Hep Şuko geliyor aklıma. Burada da resmi var. Allosaurus'a bakmış mıydık? Bakın bu şekilde. Bunları böyle bu şekilde asabiliyorsunuz. Askılıklı. Bu işte bir terslik var. Şöyle yapalım. Kuyruğunu da takalım. Rengi de hardal gibi. Gerçekten hardala benziyor. Spinosaurus'un biraz daha böyle minnak hali. Bu da bir terapod. Etobur bir arkadaş. Suda da yüzebiliyor. Bunun önce yüzüne bakalım. Çok dişlek duruyor beyler, bayanlar. Hardal sarısı ama şu diken midir nedir bunlar? Buraları kahverengi, şuraları da böyle kahverengi. Gözüne bir tane yumruk yemiş, gözü morarmış. Gözü de kahverengi. Dişlerin aslında detayları var. Sadece boyamamışlar. Burun deliğine kadar yapmışlar ve cildinin dokusu çok güzel. Hepsi böyle yani benekli. Düz değil arkadaşlar. Kaliteli yapılmış. Sadece şu tırnak, onları mesela siyah yapsalarmış iyi olurmuş. Gördüğünüz gibi bu şekilde. bir, iki, üç, dört. dört yere hareket ediyor. Şöyle. Ayağının altında logosunu görüyoruz. Elini de böyle sadece yukarı aşağı hareket ettiriyor. Niye böyle yapmıyor? Alınabilecek bir seri. Hepsi şu anda birbirinden güzel. Hepsini beğendim. Bakalım. Şunlar mükemmel üçlü. Ha bu arada ee, bir saniye şunu alayım. Bakın serideki diğer dinozor buydu ama ben bunu bir önceki seride inceledim. Bahsettiğim buydu. Bunu incelemeye gerek yok. Yani aynısı diyebiliyorum. Fotoğrafına da bakabiliriz şöyle. Aynı yani ben herhangi bir farklılık göremiyorum. Şöyle tuttuğumuz zaman yüzüne bakınca aynı görünüyor. O yüzden almadım yani. Bir daha niye alayım? Evet. Bunun kutu tasarımı daha farklı. Yani buralarında deniz detayı yapılmış. Bakın Mosasaurus burada. Filmde oldukça yer verilmişti. Ya keşke bu seride filmde oynamış olan dinozorları gösterselerdi. Phyroraptor değil mesela. Mesela Mutadon vardı. Aha. Oo, yüzgeçler. Bakın yüzgeçleri çıktı. Vay vay vay. Bunda detaylar güzel.
Kutusunun içi bomboş görüyorsunuz. İlk defa böyle bu boyutta bir Mosasaurus'um var. Hep büyükler vardı, bir de minikler vardı, minis olanlar. Şimdi nihayet büyükleri var. Ve gayet başarılı duruyor. Gördüğünüz gibi şu kaya parçaları şurada. Bu şekilde. Şimdi o bayağı hafif. Kuyruğu hariç, kuyruk ağır, yumuşak plastik ama kauçuk gibi. Aa, çok iyi ya. Keşke ağzı da açılsaydı. Ya şunun niye ağzını açmadınız be? Oho. Evet, taktık ama tık etmedik. Klipsli değil herhalde. Evet, bu takıldı. Bunun büyüğünü incelemiştim hatırlarsanız. Büyüğüyle aynı renk. Herhangi bir fark yok. Hatta hemen getireyim. Bir kıyaslama yapmak istiyorum. Büyük balık küçük balığı yutar. Abi o balık değil. Şuna bakın. Harbiden yuttu. <laughs> Renkleri aynı. Desenleri bile aynı. Bakın. Bunun incelemesi kanalımda var. Linkini aşağıya bırakırım. Bu da onun küçük hali. Bu daha palamut. Bu biraz daha büyük. <laughs> Görüyorsunuz arkadaşlar. İkisinin de tüm renkler aynı. Şimdi büyüğünü götürelim. Nerelere hareket ediyor? Kuyruk hem sağa sola hem yukarı aşağıya. Yüzgeçleri hareket ediyor. Arka yüzgeçler ve ön. Şöyle. Ağzını açmıyor maalesef. Şuraları haki yeşil. Arka tarafı böyle koyu yeşil siyaha doğru geçiyor. Yüzü de aynı şekilde. Ama şu alt kısmı beyaz mı krem rengi mi artık çözemedim. Gözlerinin içi de sarı. Göz bebeği de gördüğünüz gibi siyah. Şuralarında şöyle dikenler var. Biraz boyut olarak diğerlerinden küçük gibi duruyor. Ne kadardır bu santim olarak? Herhalde yirmi beş santim falan arkadaşlar. Gördüğünüz gibi denizden balığımızı yakaladım. Abi o balık değil. Evet bakın. Şurada ne var? Logosu var Jurassic World'ün. Evet, seni de şöyle koyalım. Evet, bir diğer favorimiz Spinosaurus. Bakın burada da resmi var. Biraz daha yukarıya tutalım. Şurada resmini görüyorsunuz. Hepsinin kutusu aynı. Sadece öndeki isim değişik. Oo. Bu da iki parça. Bakın şöyle. Bunun da büyüğünü incelemiştim. İncelemesi kanalımda var. Hemen yukarıda duruyor. Bakın şöyle göstereyim. Onu oradan almak istemiyorum. Bakın şurada. Şu parmağımla sevdiğim. <laughs> Evet, bir ormanımız daha oldu. Şurası bantlı nedense. Diğerlerini de görmedim. Bant var mıydı yok muydu bilmiyorum. Evet, bu boyutta da bir Spinosaurus'umuz oldu. Kuyruğu yumuşak plastik de. Şu gövde kısmı sert plastik.
Evet, şu kuyruk bir, hem yukarı aşağı hem sağa sola hareket ediyor. Ayaklar iki, bilekler üç, eller dört. Başka herhangi bir yere hareket etmiyor ama oldukça başarılı. Ben çok beğendim. Gerçekten güzel olmuş ama ayakta durabilecek mi? Şöyle yaptığımız takdirde duruyor arkadaşlar. Kahverengi. Yani o incelediğim büyük figürüyle aynı renk tonu. Bunun da şu çenesinin altı daha açık renk. Diğer yerler koyu. Sırtındaki yelkende de şöyle tiger izleri var. Hardalı damlatmışlar üstüne böyle. Bu arada buralarında böyle yine hardal renginde noktalar var. Kolunda falan da var. Kamerada görebiliyor musunuz acaba? Sedefli arkadaşlar. Hardal sedefli diyelim. <laughs> Gördüğünüz gibi bu şekilde. Yani ben beğendim. Ama şu anda benim favorim Mosasaurus. Bakalım şimdi e, ikinci favorim hangisi olacak? Sizin de videonun sonunda favorilerinizi yorumlara bekleyeceğim. Ve Tyrannosaurus Rex, namı diğer T-Rex, hem de filmde devasa boyuttaydı. Bunun büyük figürünü alıp inceler miyim bilmiyorum ama bunu inceleyeceğim kesin. Gördüğünüz gibi iki parça. Burada da yine resmi var. Yani filmdeki oyuncakları filmden daha çok beğendim. Açık ve net söyleyeyim size. Bakalım Rebirth filminden hangi karakterleri yapacaklar Hammond Collection olarak. Evet. Gördüğünüz gibi. Şimdi T-Rex'i parka salalım. Evet, değerli dinozor severler. Serinin son dinozorunu inceliyoruz. sekiz tanelerdi. Ben yedi tanesini almıştım ve bu da seride sekizinci aslında. Benim de incelediğim yedinci. Filmdeki formuna benzemiş. Onda da sanki ayaklar biraz daha kısaydı. Gövdesi falan bayağı büyüktü o T-Rex'in. Kafası da bayağı büyüktü. Bu da böyle bir grimsi bir rengi var. Yeşil gibi görüyorum ama yeşil gri arası bir şey yani. Şuraları böyle daha siyah. Sanki Tiger gibi yapmışlar. Tiger T-Rex. <laughs> Keşke dişlerini beyaz yapsalardı. Bakın gözleri, yani göz bebeği siyah ama gözleri sarı renk. Şu gözün üstündeki şu girintiler, çıkıntılar gayet güzel olmuş. Kuyruk hareket ediyor, ayaklar hareket ediyor, bilek hareket ediyor, kol hareket ediyor, o kadar. bir, iki, üç, dört. dört yere hareket ediyor. Bunun da ayağının altında yine logo. Gördüğünüz gibi böyle bu şekilde. Yani ben beğendim ama çok mu beğendim? Hayır. Son terapodumuzdu. Şöyle şuraya koyalım. Sevgili dinozor severler, şu arkadaki dinozorları görüyorsunuzdur. Onları da inceleyeceğim tabii ki. Onların da videosu gelecek. Şu Pteranodon'la Quetzalcoatlus'un boyutuna bir bakmak istiyorum. Oo. Pteranodon biraz daha büyük. Bakın.
Bir tık büyük yani. Seni şöyle koyalım, önde kal. Arkadaşlar boyutlamada çok ciddi hatalar var. Yani Pyroraptor'la Allosaurus'a bakın, Mosasaurus'a bakın, Spino'ya bakın, T-Rex'e bakın. Yani Spino, Mosasaurus ve T-Rex daha şey yani. Onların boyutu ayrı olmuş, diğerlerinin ayrı olmuş. Yani Allosaurus bile şu anda T-Rex'ten daha büyük duruyor. Şunların üçü sanki ayrı bir set gibi yani. Boyutları birbirine daha uyumlu. Ama bunlar öyle değil. İnceleme videomuzun sonuna geldik. Yani ben gayet beğendim. Benim buradaki favorim Mosasaurus bir. Ondan sonra Spinosaurus iki, Quetzalcoatlus üç, T-Rex dört, Allosaurus beş, Suchomimus altı ve Pyroraptor yedi. Heh, Atrociraptor'u da katacaksak o zaman Atrociraptor'a yedi derim, Pyroraptor'a sekiz derim. Pyroraptor yine de işlerinde en zayıf halka bence. Ama en iyisi Mosasaurus. Kutulara böyle açmadan önce baktığımda sanki T-Rex veya Mosasaurus kapışır diyordum. Ama Mosasaurus'u inceleyince zaten ona bir dedim. Bakalım iki hangisi olacak demiştim. Ve benim sıralamam böyle. Sizler de sıralamayı yorumlara yaparsınız arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like atmayı, hype atmayı ve bir de yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.